Oynamak istiyorsanız bu arada ben bekleyebilirim.
Sıra sende. Arya bekliyorum.
Siz takipçi kazanmaya devam edin.
Teşekkür Teşekkür ederim. Benim kurallara uygun oynuyorum ben.
3.
3.
Ay ne kadar da yüzünüz gülüyor ben üzülünce. 2, 3, ah, eksi 100 bin. Hadi. 50 bin.
Eksi 50 bin çıktı. Burada mıydı? Bunlar mesela devriliyor ya yerini bulamıyoruz.
50 bin alayım.
Şans
Sen oynamıyorsun.
5. Aa ben oynamıyorum.
Ben oynuyorum.
5.
Hanımefendi oynayı zaten çevirdiniz.
Mehmet bu senin. 1. Eksi 100.
Eksi 100 bin kalmadı.
Zaten yok ki.
Yok kızım bu senin.
Çevir. Ben bekleyeceğim. Çevir. Anneciğim hadi oyun oynuyoruz.
Hayır lütfen.
6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mikrofoncu kartı. Neydi bunun adı? Müzik kartı.
Kurduğum müzik şirketini batırdım. Böyle fenomen mi olur? En iyisi başka bir uğraşmam.
Kurduğum müzik müzik şirketini batırdın diyor. 2 1 2 Kaç?
Hanımefendi artı 50 bin. Çok şanslısınız hanımefendi.
100, 200, 300, 350
2 1 2
Bu benim gibi hiç takipçisi olmayan bir fenomene yakışmıyor.
Eksi 60
20 bin.
Hanımefendi siz bunu takın
Hayır bak iyi bak.
artı 20 bin.
daha çok takipçiniz olur.
Yok teşekkür ederim. Saçımı bozamam. Ee, Teşekkür ederim ama tacınız çok güzel.
Buyurun çevirin hanımefendi.